Merhaba değerli Mediascop izleyicileri. Ben İpek Yezdani. Bir gazeteci programında daha birlikteyiz. Bu program sizlere Uluslararası Basın Enstitüsü ve Mediascop işbirliğiyle ulaştırılıyor. Bugün yine çok değerli bir konuğum var. Gazetecilik konuşacağız. Ee, Türkiye'de yabancı basına çalışmanın nasıl bir şey olduğunu konuşacağız. Ee, uzman gazeteci Ayla Cin Yakli benimle birlikte. Ayla hoş geldin. Hoş bulduk İpek. Çok teşekkür ediyorum. Çok yoğun çalışıyorsun. Biliyorum. <laughs> ee, Ayla 2000 yılında Türkiye'ye geldin sen. Ee, Bloomberg, Reuters gibi uluslararası basın kuruluşlarında uzun süre görev aldın. Ee, şimdi 2017'den beri serbest gazeteci olarak çalışıyorsun ve Financial Times, Foreign Policy, Foreign Affairs gibi e, yine uluslararası e, basın kuruluşlarına yazılar yazıyorsun Türkiye'den. E, atladığım bir şey varsa lütfen beni düzelt. Yok Gayet güzel ifade ettin. Teşekkür ederim. E, Ayla, e, yarı Amerikalı, yarı Türk e, bir gazeteci e, ama e, Türkiye'de yaşamayı seçmiş e, bir gazeteci ve mesleğini burada sürdürüyorsun. E, öncelikle şunu sormak istiyorum. E, Burada Türkiye'de yabancı basına e, çalışmanın avantajları ve dezavantajları olduğu muhakkak. Senin e, ilk e, düşündüğünde aklına gelen en önemli avantajları ve dezavantajları nelerdir? Um, avantajları um, belki biraz kişisel bir nedeni olacak. Fakat benim için um, eğitimimi ve çıraklık dönümünü, dönümünü um, hep işte İngilizce um, Basınıyla yaptığım için hala o onlarla beraber çalışmak benim için biraz daha kolay çünkü alıştığım prensipler var, gelenekler var. ...gazetecilik gelenekleri bunlar öyle değil mi? Di diyebiliriz evet, evet yani. Um, şeyi bilmiyorum tabii bir Alman gazete için çalışmak veya Fransız gazete için çalışmak nasıl bir şey... ...çünkü benim tecrübem hep Amerikalı ve İngiliz basın yayın kuruluşlarla oldu. Ve onun avantajı işte aynı um, dediğim gibi prensiplerle gelmek ve bunlar... Çok şey aslında evrensel değerler bunlar çoğu zaman işte um, objektif tarafsızlık um, bağımsızlık çok önemli um, kaynaklar bayağı önemli. Um, her uh, haberin tezini kaynaklara göre dayandıracaksın ve um, orada aynı zamanda yani basbayağı böyle tırnak içi gerekiyor. Hı -hı. Um, ondan sonra işte ve bunların arasında birkaç şey daha da ek ekleyebilirim aynı zamanda. Yani insani bir gazetecilikten um, bahsetmek isterim. O benim için çok önemli. Hani empati kurabilmek. O um, hikayenin içerisinde ne kadar siyaset veya ekonomi üst seviyelerden değil de halkı nasıl etkilendiğini öyle bir empati kurmaya çalışan bir insan hikayeleri üzerine daha çok ağırlık veren anladığım kadarıyla. Evet. Ile. Ki sen daha çok aslında ekonomi ve politika üzerine yazıyorsun öyle değil mi? Doğru doğru yani ağırlıklı o konular öne çıkıyorlar. Onun da bir nedeni işte on, en çok onlar belki merak ediliyor um, Türkiye hakkında. Um, Türkiye um, birkaç senedir çalkıntılı dönemler geçti. Hem siyaset bakımından hem de işte ekonomi bakımından. Bilhassa şimdi ekonomi galiba önde çı çıktı diyebiliriz. Evet. O başlıklar işte bayağı ilgi çekiyor. O yüzden ağırlıklı o konular işte biraz talep şey arz üzerinden sürülen bir daha ilişki. Daha çok ne tür yabancı yani batı basını ya da uluslararası basın Türkiye'de daha çok hangi konuları merak ediyor? Yani nasıl bir bakış açısı var? Um, şu anki yaşadığımız ek ekonomi baya ilgi çekiyor. Onun bir nedeni de uh, şu an dünyanın her tarafında bir enflasyonla mücadele um, yaşandığını diyebiliriz. Fakat um, bir Amerika'da bir İngiltere'de yüzde onun altındayken buradaki resmi uh, rakamların %80'e kadar varması o ilgi artıyor. Yani bir bakımından hepimiz enflasyonla yaşıyoruz fakat Türkiye bayağı bir enflasyon yaşıyor diye o bayağı um, ilgi çekiyor. Aynı zamanda um, siyaset tarafına da geçersek... Dış politika şu an bence biraz önde. Onun da bir nedeni tabii ki işte uh, Ukrayna olsun. Um, Türkiye'nin orada büyük bir um, ve önemli bir rolü olduğu için or oradaki diplomatik çabalarda. O da bayağı ilgi çekiyor. Um, yani, bence önde gelen Türkiye konular. Türkiye'nin Rusya-Ukrayna krizinde ya da savaşında oynadığı rol ilgi çekiyor ilgi çekiyor. Bası kesinlikle evet. Hı -hı. Peki e, mesela bu işte tahıl koordinasyon merkezinin burada kurulması, delegele, iki taraftan delegelerin İstanbul'da bir araya gelmesi vesaire bu tür şeyler olumlu olarak mı e, okunuyor? Evet um, orada işte bu da işte Türkiye'nin tezine de biraz bence um, destekledi. Hı -hı. Çünkü um, Cumhurbaşkanı Erdoğan kendisi bizzat söyledi. Um, biz uh, mesela Putin ile köprüleri yakmayacağız. Birisinin Putin ile görüşebilmesi gerek gerekiyor ve o tahlil konusundaki koridor konusundaki anlaşma bu tezi destekledi. Ve um, hem işte e, gidadaki dünya a, çapındaki dünya um gida'daki enflasyon ve sorunlar, yoksulluğu üzerinden büyük bir rahat veri verebileceği bir gelişme oldu. O yüzden Türkiye'nin orada işte bu nasıl diyelim hani um, çok çok kutuplaşmış um, diyelim evet. dünya'da, multi ya multipolar bir dünyada çok kutuplu dünya çok kutuplu dünyada um, Türkiye'nin uh, izlediği yol işte burada bir örneği olarak görebiliyoruz. Um, her zaman Türkiye'nin um, Biraz şey sorgulanıyor diyebiliriz. Ne kadar bizimle, ne, kala, ne kadar onlarla öyle bir şey var, bir tema çıkıyor hmm. önde. Bu da şeyden kaynak, bildiğimiz konulardan kaynaklanıyor. İşte bir NATO üyesi ama aynı zamanda um, Rusya'dan S400'leri uh, alması, o S400'ler NATO savaş uçaklarını indirmek için yaratılmış bir sistem olduğu için örnek olarak bunu um, koyuyorum. O hep sorguluyor. Onun için um, bu o ana temaya göre gelişmeler ve bence tahlil koridoru ve Türkiye'nin Tahlil koridoru. Pa pardon. Uh -huh. um, tahlil koridoru ve Türkiye'nin işte Ukrayna'daki izlediği um, yol bu uh, işte bu konuyu sorgulamaların bir partisi olarak görünüyor. Ama bir olumlu bir bu konuda herhalde olumlu bir bakış var %100. daha çok. Yani uh -huh. şey ilginç um, İş, örnek olarak Birleşik Milletler de vardı bu işin içerisinde ama o kadar zayıf bir rol oynuyor ki şu an BM evet. Gerçekten Türkiye çok daha öne çıktı ve işte belki de hala o köprülerin um, Rusya ile bir en azından bir köprün olması ne kadar önemli e, olduğunu belki de gösteriyor diye bir, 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 bir a, izlenim olabilir ee, hatta e, Fransa Cumhurbaşkanı Macron e, geçtiğimiz haftalarda Rusya Kıskan, kıskanıyor gibi konuştu <laughs> evet Türkiye'yi gerçekten kıskanıyormuş <laughs> öyle öyle konuştu Rusya ile ilişkileri Türkiye'yi mi bırakacağız dedi konuşmasında evet. Hı -hı. yani bu da senin söylediğin aslında şeyle örtüşüyor evet. yani bu Tabii ki dinamik bir süreç. Bu hı hı. her zaman um, Türkiye'nin belki uh, istediği gibi sonuçlanmıyor. Bazen işte o fazlasıyla Türkiye ne kadar bir dost, ne kadar bizimle sorgusunu yol açabiliyor. Um, her zaman uh, çünkü hemen mesela o... Uh, uh, um, Ukrayna ve Rusya ile ve BM ile um, anlaşmadan sonra hemen onun ötesinde işte um, Cumhurbaşkanı şeye gitti, Soçi'ye gitmişti ve orada biraz daha böyle işte İngilizce'de de hand ringing yani insanlar biraz gene şey demeye başladı bizimle ne kadar beraber çünkü orada işte um, ticaretin derinleşmesi um, gazı belki ruble ile ödemeye geçebiliriz bir part bir kısmı um, yani bundan sonra birkaç örnek daha var ama bu işte şey dinamik ve um, dengeli evet. e, bir, bir politik olduğunu düşünüyoruz. Şimdi hazır bu konudan bahsetmişken aslında çok yakın zamanda e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katıldığı Şangay zirvesinden de biraz bahsetmek istiyorum. Bu konuda bir ilgi gördü yabancı basında öyle değil mi? Yani Türkiye'nin orada hı hı. E, tamam hani gözlemci statüsünde bile değil şu anda yani İranlar evet. statüde bile değil ama yine de orada bulunması ve liderlerle oradaki bir, aynı kareye aynı resme girmesi hı hı. E, batı basınında bayağı ilgi gördü. Nasıl evet. yorumlandı? Yani uh, resimler de güzeldi. Resimler güzeldi evet. <laughs> um, i̇lginç resimler. Haber açısından güzeldi. demek <laughs> istiyorum evet, yani evet. Şeydi, Habercilik böyle, açısından renkli güzeldi. Diyelim. Renkli diyelim renkliydi uh, uh, evet, evet resimlerdi. İşte gene dediğimiz gibi o Türkiye'nin o çok kıt kütüplü uh, bir politikasının izlemesinin bir parçası da. Yani bunlar um, işte hükümette işte um, Cumhurbaşkanı olsun Cumhurbaşkanı'nın en yakın danışmanları arada İbrahim Kalın'ı düşünüyorum bu arada. Çok açık ve net söylüyorlar. Bizim için bu um, İngilizce'de zero sum game değil. Yani ha, birkaç taraf çok taraflı olmak. Um, bu şu anki yaşadığımız çağ ve coğrafyanın bir bir ihtiyacı, bir gerçeğidir ve bunu tekrar görüyoruz. Ama um, gene gelişti bu soru işareti bazen yolu aç, açabiliyor. Um, bizim ile mi bizimle değil mi? Um, ve Türkiye'nin ama sürekli uh, sadakat kaldı. Uh, yol işte biz um, çok taraflı olmayı devam edeceğiz. Hı, -hı biraz da şey konuşmak istiyorum seninle burada yabancı basın kuruluşları için gazetecilik yaparken özellikle resmi kaynaklardan bilgiye ulaşımda hiç zorluklarla karşılaştığın oluyor mu yani bunun bir avantaj mı dezavantaj mı olduğunu düşünüyorsun ben yaşıyorum onu hmm. çok sıklıkta o yabancı basın ben yabancı basında çalıştığımdan kaynaklanabilir. Ayrıca serbest bir gazeteci olarak çalıştığım için. Her ne kadar kurumlarla çalıştığım halde ve o kurumlar tan tanımış da olsa bile. Çok büyük kurumlarla çalışıyorsun bu arada. Yani evet. Financial Times ne evet. foreign policy, foreign affairs, ne Ek... statesman. Sağ ol. Hı -hı. Um, belki kadrolu olmadığım için ayrı bir um, yere konulabilirim. Benim tecrübem bu konuda biraz zorluk çekim ve galiba sırf ben değil. Um, yabancı gazetecilere sürekli... Uh, sürekli muhatap alınmıyor sanki. Onun nedeni de çok belki doğal bir şey. Um, yerli basın, Türk basını um, için daha önemli bu konular. Hmm. Um, tabii bu şey demek de değil, tamamen kapılar kapalı değil. Her zaman mesela ne, ne olursa olsun gene arıyorum, yorum istiyorum, um, hmm. reaksiyon istiyorum uh, resmi kaynaklardan ve arada sırada bir şey oluyor toplantılarda oluyor bizimle beraber oturup Türkiye'nin pozisyonunun tezine çok aslında çok kıymetli de oluyor bu toplantılar çünkü o işte bazen olumsuz giden alıntı Türkiye yakındaki alıntıyı biraz etkileyebiliyor bence yeter kadar o toplantılar o yani, görüşmeler olmuyor re resmi yetkililerin e, yabancı basına çalışan gazetecilerle yaptığı toplantılardan bahsediyoruz. Evet. Öyle değil mi? Evet. Ve evet. onlar çok sık olması bile arada sırada oluyorlar. Normalde böyle büyük bir konu vardır. Ukrayna'daki savaş mesela um, kaç ay evvel o konuyla başlıklı işte bir toplantımız olmuştu resmi um, yetkililerle. Um, ve bence Keşke bu daha sık da olsa çünkü Türkiye um, bazen uh, istediği şekilde yabancı basında um, tezi ve uh, görüşleri um, istediği şekilde yansımıyor. Kesinlikle. Evet. Onu yansımasını istiyorsa um, dışlamak değil daha çok bizimle uh, şey olması lazım Um, yani muhatap alması kesinlikle, lazım. Kesinlikle, kesinlikle. Çok haklısın. Hı -hı. Ee, yani ben hatırlıyorum, yani hatırlıyorum derken hani çok eski zamanlar değil. <gülüyor> <gülüyor> yani e, dışişleri e, sözcüsü mesela Namık Tanken işte ya da ondan sonra Burak Bey vardı. Hı -hı. Hani ben de evet. diplomasiden geliyorum biliyorsun. Hı -hı. Ee, ya da işte e, Selçuk Bey vardı. Doğru. Hani onlara mesela herhangi bir dış politika ile ilgili bir olay olduğunda Hı -hı. sonuçta biz nereden bilgi alacağız? Öyle değil mi? Yani arayacağız sözcüden, basın danışmanından evet. bilgi alacağız. Yani evet. onları aradığımız zaman ulaşabilirdik ve sağ olsunlar onlar da bize bilgilendirirdi. Yani hani yabancı basın için de bu biraz daha böyleydi o zamanlar. Çok çok doğru. Bizde evet. o aynı numaralar bizde de, de Vardı. kayıtlıydı ve arıyorduk. Şimdi o konuda daha çok zorlaşıyoruz. O da tabi um, biraz da işte Türkiye'deki uh, siyaset ve basın um, iklimi biraz bağlı. Artık um, kaç kişinin yetkili konuş, yani basın ile konuşabileceği evet. yetkisi olduğu ben bilmiyorum. Oradan da kaynaklanıyor. Um, <laughs> bu biraz şey olabilir um, mesleğinin bir veki uh, şeysi uh, sırrı <laughs> olarak belki ama um, Sayın Erdoğan neredeyse her konuda bir yorumu olmuştur şimdiye kadar gibi bazen geliyor bana ve onlara dayanarak kullanabilir mi aynı zamanda yani daha da işte Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye'nin pozisyonunu böyle anlattı yani şu belki taze değil belki tam bu gündemdeki konu değil ama um, Erdoğan bas, um, hem basına hem işte kamuyla çok konuştuğu için neredeyse um, biraz abartıyorum ama neredeyse her konuda bir yorumu olduğu için Onları bazen ulaşabiliyorsun ama keşke daha çok um, diyalog içerisinde olsak hı hı. Um, bence daha kolay olur ama herkes meşgul. Herkes uh, çok yoğun bir gündemle çalışıyor. Belki de işte bu da yetkileri de etkileyebilir. Ama sonuçta basını e, bilgilendirmek yani off the record bile olsa basına background bilgi yani arka planda yaşananlarla ilgili bilgi paylaşmak basında yazılmamak kaydıyla bile olsa hı hı. sonuçta bu da aslında bence dışişleri sözcüsünün görevlerinden biri. Yani evet. sonuçta kamu diplomasisi denilen kavramın çok önemli, önem kazandığı Tabii. bir dönemdeyiz şu anda. Hani gazetecileri bu anlamda biraz daha bence dediğin gibi muhatap almak ve angaja olmak hani Türk Türkiye'nin de kendi tezlerini... Kendi çıkarları için. Evet, kendi tezlerini savunmasında önemli diye düşünüyorum evet, ben Evet, şu an or, orada bir boşluk kalıyor ve mecburen um, o boşluğu bir şekilde gazeteciler doldurmak zorunda kalıyorlar. Um, ve belki de uh, inşallah on, çok sık olmuyor ve çok sık olduğunu da düşünmüyorum. Ama hata da oluşabilir bile yani. O yüzden um, engajman çok çok önemli. Um, ama şu an... Uh, ...bir arada yani şey hiç olmuyordu demeyelim... ...arada sırada oluyor, isteyenler de oluyor... ...bunu organize eden de arkadaşlar oluyor... ...ama keşke daha sık olsa. Evet, kesinlikle... ...katılıyorum sana. <laughs> Peki e, Ayla'cığım sen... E, ...son dönemde diyelim... <laughs> ...Türkiye'de daha çok hangi konularla... ...ilgileniyorsun yani bir haberci olarak... ...bir gazeteci olarak... Çünkü hani sen yabancı basınla ilgili çalışmalarda çok de deneyimlisin, çok tecrübelisin. Teşekkür Hani şunu yani. kolaylıkla saptayabilecek artık hani olarak evet bu iyi haberdir. <gülüyor> <gülüyor> Bundan iyi haber olur. Hani bunu sen kolaylıkla saptayabilecek bir pozisyondasın. Senin daha çok ilgi alanların neler? Yani um, ilgi alanım biraz dışında işte gündem çok Hı -hı. Dik, dikte ediyor um, evet. neler yazacağım ve bir sürü konuda işte gelişen haberler oluyor. En iyi örnek işte tahil konusu. Şey, tahıl konusu. Ta, ta, onu sürekli evet. yanlış söylüyorum. <laughs> tahıl konusu um, koridoru o mesela çok uzun süre Hı -hı. Uh, gelişmeyi takip etmesi gereken bir um, haberdi. O baya oluyor. Bir de yani ekonomide de öyle. Bu işte biraz slow motion um, devam eden bir uh, haber olduğu için o biraz dediğim gibi dikte ediyor. Ama um, benim tercih ettim yani kişisel böyle çok en çok böyle um, heyecanlandığım haberler aslında karışık ve Türkiye'de bir gazeteci olmak ve uh, bilhassa yabancı basın için çalışmanın diğer güzel bir tarafı da um, gerçekten çok zenginiz haber konusunda ve çok çeşitli haberler var um, ne bileyim işte uh, kültür sanat şu an mesela biraz alakasız gibi gelecek ama bir yanal hakkında bir haber yazıyorum. Çok güzel ve çok hoşuma gidiyor. Yani sürekli ıı um, işte böyle hard news dediğimiz şeylerle evet. um, ilgilenmem ıı um, Sürekli sıcak haber değil yani daha evet. kültür sanat gibi konularda doğru, da haberler doğru. Yap yapılıyor. Hı -hı. Um, ve bunların içerisinde o kadar çok çeşitler var, çeşitli haberler var ki aa işte daha çok böyle toplumun topluluk, toplulukla ilgili um, haberler. Ekonomi burada çok önemli. İnsanları nasıl etkiliyor o um, haber bilhassa çok merak ediyor. İnsanların mesela enflasyon gündelik hayatı nasıl etkiliyor, nasıl alışveriş yapıyorlar, nasıl pazara gidiyorlar editörler de bu, bu işte insana gene tam merkezine koy, koyan koyan haberleri evet. çok merak ediyorlar. Yoksa um, işte Merkez Banka şöyle diyor um, Türkiye'nin ekonomi politikası şu, şöyle izleniyor o işte her okuyucu için belki biraz şey sıkıcı gelebilir ama Türkiye'de her zaman işte insanlar um, ortada koyunca dediğim gibi işte şu an ekonomi bayağı böyle önde ve um, o haber gerçekten de çok önemli diye düşünüyorum. O insanları nasıl etkiliyor? Sahada ne tür tepkiler alıyorsun? Yani hep insanı merkeze koymaktan bahsettin. Hı hı hı. Bu çok önemli bir şey gerçekten. Ee, sahaya indiğinde insanlarla konuştuğunda, röportaj yaptığında, hani çalıştığın yere mesela soruyorlar büyük ihtimalle. Yabancı basına çalıştığın söylediğin zaman ne tür tepkiler alıyorsun? Aa, yani bu onu da cevaplayacağım ama bunu da söylemek isterim. Çünkü bu bir değişim gözettim. Um, hı hı. eskiden in, halkla yani sokağa çıkıp sokak röportaj yapmak hem çok daha kolaydı hem de çok daha renkli ve verimliydi. Birincisi Türk halkı gerçekten gazete okuyan, eğitimli, um, herkes takip ediyor. Hangi köye gidersen git, insanlar ne olduğunu bittiğini çok iyi biliyor ve fikirleri olan bir um, grup. Mesela ben Amerika'dan, diğer yaşadığım ülke Amerika şimdiye kadar ve orada insanlar o kadar şey değiller, angaj o kadar takip etmiyorlar. Hiç yani. Türkiye'de insanlar gerçekten siyaseti çok benimsiyorlar ve takip ediyorlar. Ve insanlarla görüştüğünde benim zor yani dile dile geçirmem zorlandığım konuları inanılmaz güzel ve renkli bir şekilde dile getiriyorlardı. Ama son beş veya dört senedir orada biraz daha zorlanıyorum. İnsanlar çok daha um, az konuşmak istiyorlar. Çekiniyorlar konuşmaktan. Um, Başlarına bir şey gelebilir. Yanlış algılanabilir. Ben yanlış çevirebilirim veya um, o tip. insanlar daha az rahat bir şekilde konuşuyorlar. Um, ama yani ondan sonra onun üzerinden um, yabancı basın olunca yani birincisi ağzımı açar açmaz. Um, Anlaşılıyor ki ben biraz de, değişik bir telaffuzum var. Şey diyorlar nerelisin abla diye hemen soruluyor. <laughs> um, o sen telaffuzun olmasa aksanlı olmasa da soruluyor. <laughs> o da var. <laughs> memleket neresi? Evet, memleket neresi sorusu ilk soru. Çok yani. doğru. Evet. Um, artık çok alıştım ve anla, yani anlatıyorum işte ben yarı Türk'üm, yarı Amerikalıyım, Çalıştım um, çalıştığım uh, gazete şudur, um, hı hı. Çoğu zaman bilin, bilin, bazen biliniyor, bazen bilinmiyor. Anlatıyorum işte merkezi Washington veya merkezi Londra um, göre, şartlara göre. Um, ve ondan sonra uh, çoğu zaman um, halk bir bakımdan o, o, şey o çekingenlikten geçtikten sonra aslında halkla konuşmak da bazen çok istiyor. İçine dökmek Hı -hı. belki gerekiyor. Bu belki fazla öteye gidiyorum burada ama biraz da insanlarla tedavi gibi bazen de geliyor. Ya insanların kesinlikle. dertlerini Hı. anlatmak. Kesinlikle, yüzde yüz katılıyorum Evet sana. Ve şey diye fark ediyorum, insanlar gerçi, gerçekten konuşmaya ihtiyaç duyuyorlar. Konuşmayı kabul ettiklerinde. Aa, ve... Aa, ama bazen de şey biraz şüpheli de şüpheli de davranıyorlar. Bazen um, sorgulayabiliyorlar. Um, neden merak tam anlamıyorlar. Neden merak Hı -hı. ediyorsun? Um, bazen şey diye uh, korkabil, kork yani tereddüt duyabilirler. Um, ben tanımıyorlar çünkü durup dururken ben bir yabancı yani yabancı hı hı. dediğim tanımadıkları bir yabancı geliyorum çok bazen kişisel şeyler soruyorum hı hı. kaç para kazanıyorsunuz ne iş yapıyorsunuz kaç yaşındasın filan o temel soruları bazen de tereddütlü davranıyorlar ama. 99 um, konuşmayı bile istemezlerse bile iyi davranıyorlar. Hmm, iyi. Anlaş, anla, anlaşıyorlar ki ben de ekmek parası evet. ekmek <laughs> parası peşindeyim <laughs> ve um, dediğim gibi yani yardımcı olmak istiyorlar şeyleri değilse rahatlarsa o konuda gerçekten ben şimdiye kadar en azından pek bir sorun yaşamadım. Maşallah. <laughs> Teşekkür. Peki şimdi süremizin de sonunda doğru geliyoruz. Seninle sohbet etmek çok güzel. Sormak istediğim aslında çok soru var. <gülüyor> <gülüyor> Fakat Ben de öyle. Ben çok de öyle. sağ ol. Aslında son olarak şunu sorayım. Biraz Hı -hı. yine öbür baştaki konumuza dönelim. Şimdi bu son 5-10 yıldır diyelim Türkiye'nin siyaseten dış politikada bir eksen kayması yaşadığına yönelik Batı'da hep eleştiriler ya da endişeler dile getirildi. Hı hı. Ee, son dönemde bu endişeler sanki bu eleştiriler artık bir kabullenmeye doğru gitmiş gibi gözüküyor. Sen ne düşünüyorsun? Yani e, özellikle hani sen yabancı basına çalıştığın hı hı. Hı hı. için soruyorum. Yani oradaki bakış nasıl? Dediğin doğru. Yani bir bakımdan ve her gazete farklı, her editör farklı bir bakışı var. Ama eskiden şey diye Türkiye'de merak edilen şeyler bir bakımdan sanki çözülmüş gibi bazen bir bir tavır görüyorsunuz. Zaten Türkiye'den başka ne bekleyeceğiz gibi biraz ön yargılı bir de biraz haksız bir gelişme şey bir tavrı ol, olabiliyor. ve benim için aslında bu da benim en temel şeylerden bir tanesi. Türkiye bazen um, gizemlediğim, bazen zor anlaşılan tarafları var. Türkiye nuanslı dolu bir yer. Ve benim um, her zaman işte um, görevim ve işim ve um, önceliğim, Türkiye'ye bu işte gizemli tarafı, gizemli yanlış kelime olabilir ama bu zor anlaşılan tarafını bilinmeyen tarafları bilinmeyen tarafını anlatmak. Bu, bu, bu hiçbir zaman çok basit değil. Hiçbir bir zaman siyah ve beyaz değil. Hiçbir zaman batı ve doğu değil. Hiçbir zaman dost ve düşman değil. Türkiye um, ve kek, bence istediği zaman bunları çok net ve açık bir şekilde ifade edebiliyor. İzlediği yol, yeni bir yol ve bunu anlamak için hepimizin aslında um, uğraş bunu anlatmak için uğraşmamız var. Taraflık değil bu anlatmak anlamak ve anlatmak. Evet. Um, o benim için çok önemli bir önceliği olarak Hı. görüyorum. Ben sana çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür hem ederim. Hem katıldığın için e, ve kendi deneyimlerini bizimle paylaştığın için hem de ee, yabancı basın, yani sen evet yarı Amerikalı, yarı Türk bir gazetecisin ama yabancı basına çalışan bir gazetecisin. Bunca yıldır Türkiye'de olmana rağmen hala her şeyi anlamaya çalışıyorum diyorsun. Ee, nüanslarla dolu diyorsun. Ee, yani çünkü sen çok iyi biliyorsun ki biz mesela mesleğimizde ee, gelip burada bir hafta kalıp Türkiye uzmanı kesilen <gülüyor> <gülüyor> maalesef meslektaşlarımız da o evet, oluyor, oluyor, oluyor oluyor yabancı basında ama e, sen yani e, tam tersi her zaman için araştırmacı yönünü e, taze tutup ve bu Türkiye her zaman böyle gazeteci olmanın Um, ilginç ve çekici tarafı o, değil mi? Sence öyle değil mi İpek? Yani her Kesinlikle. zaman bu hikaye nereye gidiyor? Nasıl gelişiyor? Giriş ne olacak? Yani insan gerçekten merakla Türkiye takip ediyor. Kesinlikle öyle. Yani ben Türk basını da çalıştım yabancı basını da çalıştım ama hani çok uzun yıllar en son Türk basındaydım Hürriyet'teydim. <laughs> hani ben bile tam anlamıyla Türkiye'yi çözdüm diyemem açıkçası yani. <laughs> hani ben de öğreniyorum hala değil öğreniyorum. Mi? Bu bir süreç yani. Ve güzel tarafı da bence bir. Bakımından. evet evet <laughs> kesinlikle çok teşekkür ederim ben teşekkür tekrar. ederim sağlın değerli medyaskop izleyicileri size de çok teşekkürler bizleri izlediğiniz için önümüzdeki hafta gazeteci programında tekrar görüşmek dileğiyle ben İpek Yezdani hoşçakalın diyorum